Reinhard Heydrich, namı diğer Prag Kasabı. 7 Mart 1904'te Almanya'nın Halle şehrinde dünyaya gelen Heydrich'in düşüncelerine Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki kaos ortamının büyük etkisi olmuştur. Komünist ve sosyalistlere karşı savaşmaya karar veren Heydrich, Halle şehrinde Alman Nasyonel Gençlik Birliği'ne katılmış ancak daha sonra buradan ayrılmıştır. 1922 yılında ise Reich Deniz Kuvvetleri'ne katılmıştır. 1931 yılında deniz üsteğmeni iken evlenme vaadini yerine getirememe nedeniyle ihraç edildi. Daha sonra Türkçe adıyla koruma timi olan SS'e katılmış ve burada 3. Reich'in yani 3. İmparatorluğun önde gelen devlet adamlarından biri olan Heinrich Himmler'ı etkilemiştir. Temmuz 1932'de Himmler tarafından güvenlik teşkilatını kurmak ve başkanlığını yapmakla görevlendirildi. Hızlı bir şekilde terfiler alan Heydrich, Eylül 1939'da Reich Güvenlik Baş Dairesi Başkanı oldu. Kasım 1938'den sonra 26.000 Yahudi'yi Almanya'nın toplama kamplarına sürmüştür. Savaşın başlamasıyla birlikte ise Polonya'daki tüm Yahudilerin gettolara yerleştirilmesini emretmiştir. Yahudi düşmanlığı o kadar çoktur ki Almanya'nın Sovyetler Birliği'ni işgal girişiminde ele geçirilen yetişkin yaştaki komünistlerin ve Yahudilerin katledilmeleri talimatını vermiştir. 31 Temmuz 1941'de Yahudi sorununa nihai çözüm getirmek amacıyla 11 milyon Avrupalı Yahudinin katliamını planlamaktaydı. 1939'da Almanlarca işgal edilen Çekoslovakya, Alman Reich'ına karşı direniyor ve Nazilerle işbirliği yapmıyordu. Ülkede kaos hakim, üretim seviyesi çok düşmüştü. Çekoslovakya'nın batı kısmındaki Bohemya ve Moravya'nın iç kesimleriyle Çek Silezya'sı 16 Mart 1939'da himaye statüsü aldı ve Nazi Almanya'sının teslim olduğu Mayıs 1945'e kadar varlığını sürdürdü. Bohemya ve Moravya'nın başına getirilen Heydrich'in hedefi direnen Çekoslovakya'yı Nazi dünyasına çekmekti. İşbirliğini reddeden ve hapiste olan Çek ileri gelenlerin idam edilmesini emrederek işe başlamıştır. Bununla kalmamış, ölülerin küllerini kutulara koydurmuş ve üzerlerine infaz tarihleri ve saatini yazdırarak ailelerine göndermiştir. Prag kasabı unvanı alan Heydrich, infazlarına bir süre daha devam etmiştir. Tarih 29 Mayıs 1942 gösterdiğinde Çek Direniş Örgütü'ne bağlı özel bir suikast timi militanları tarafından Prag'daki şatosuna arabasıyla giderken saldırıya uğramıştır. Saldırı anında aracına ateş etmesi gereken grubun lideri Josef Gabčík'in silahı tutukluluk yapmıştır. Bu sırada şoförü Klein'e arabayı sürmesi emrini verse de tabancasını çıkararak Gabčík'e ateş açmıştır. Bu sırada tim üyelerinden Jan Kubis'in attığı el bombası nedeniyle beynine şarapnel parçası isabet etmiş, ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmıştır ve 4 Haziran 1942'de ölmüştür. Naziler için çok önemli olduğu için suikastı düzenleyen timin üyelerini ifşa edenlere para ödülü konmuştur. Bu süreç içerisinde 10.000 Çek suçsuz yere öldürülmüştür.
Hitler'in demir kalpli adam dediği, hatta bir üst şefi olan Himmler'i bile zaman zaman ürküttüğü bilinen ve 1,3 milyon Yahudi dahil olmak üzere 2 milyondan fazla insanı toplu katliam ve gazla öldüren özel görev güçleri olan Einsatzgruppen'den doğrudan sorumluydu. Heydrich için 7 Haziran 1942 tarihinde Prag'da büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Daha sonra tabutu Berlin'e giden trene konuldu. İkinci tören 9 Haziran tarihinde Reich Başbakanlık binasında yapıldı. Himmler cenaze konuşmasında ondan övgüyle bahsetmiştir. Hitler cenazeye katılmış ve ölümün üzerine Heydrich'in hata yaptığını şu sözlerle dile getirmiştir. Zırhsız araçla dışarı çıkmak aptallıktır ve lanetlenmiş olan korunmasız sokaklarda seyahat etmek gibi kahramanlık hareketleri suikast yapılmasına fırsat doğurmuştur. Heydrich gibi yeri doldurulamaz bir adam gereksiz tehlikeye kendisini maruz bırakması sadece aptalca ve saçma bir harekettir.